Utilise les flèches. Utilise
Telefon çalıyor.
Ah, alo. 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 Kim arıyor beni? Alo.
Benim anne.
Alo anneciğim.
Pamuk Prenses.
Nasılsın? Seni çok bekledim. Neredesin? Geç kaldın.
Anne.
Efendim Pamuk Prensesim.
les instruments de musique.
Hemen deler misin üvey anne seni doğurmak üzere.
Quiz musical.
Beni ne yapmak üzere?
Dövmek üzere hadi çabuk gel.
En avant la musique.
Hemen hemen koşarak geliyorum.
Üvey kardeşim seni sevmiyor mu?
Utilise les flèches directionnelles pour faire ton choix, puis appuie sur la touche Entrée pour valider.
Sevmesinler onlar, önemli değil. Ben seni hemen onların yanından alacağım, tamam mı?
Les instruments de musique.
Hı?
Lütfen güvenli bir yere geç.
Quiz musical.
Tamam, geçtim zaten, oyun oynuyordum.
Tamam, hadi bakalım.
En avant la musique.
Koşa koşa geldim.
Anne!
Efendim.
Anne, ben de sana aramıştım.
Les instruments de musique.
Aa, bilgisayarın da ne kadar güzelmiş.
Utilise les flèches directionnelles. J.
Keşke benim de öyle bir bilgisayarım olsa.
Sen unuttun mu?
Personnalisation.
Bu zaten için de eskiden terastaydı üvey kardeşlerimin.
Utilise les flèches directionnelles pour faire ton choix, puis appuie sur la touche Entrée pour valider.
Onlar orada diyordu. Ben de onu aldım. Üvey ben Pamuk Prensesim ya. Onlar bana bütün şeyleri yaptırıyor.
Utilise les flèches directionnelles pour logique et jeu. Mur. Les animaux. Les détectives. Faisons de nouvelles découvertes sur les animaux.
Hayvanları sayalım mı birlikte?
Vache.
Vache.
Canard.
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 Ördek.
Sen seviyor musun gerçekten?
Hayır, alo dedim ya.
Éléphant.
Her an bir batıp.